Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu karakteri seçeceğim ve modu değiştirsem mi? Şunu seçelim arkadaşlar, savaş topu. Başlayalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi başladık. Arkadaşlar savaşalım. Tüh arkadaşlar, öldük. Tamam arkadaşlar, yeniden doğduk. Bizim takım kazanacak. Evet, yeniden doğduk. Hadi uçalım. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Gol attık. Uy uy uy. Yes be, kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu oğlum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve devam edelim. Bakın arkadaşlar. Kupalarımız da arttı. XP'lerimiz de arttı. Devam edelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, karakterler bunlar. Saldıralım şimdi. Burada bir tane daha Edgar var arkadaşlar. Öldük. Yeniden doğduk. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yeniden doğduk. Hayır, tüh. Saldıralım arkadaşlar, saldıralım. Topu aldık. Aldılar gördüğünüz gibi. Çok güçlüyüz arkadaşlar.
Canımız çok az. Canımız çok az. Kaçalım bir yere. Saklanalım. Tamam, devam edebiliriz. Hadi hadi saldıralım arkadaşlar. Kaybettik. Hayır. Gol attı be arkadaşlar. Kaybettik. Bir kuva gitti arkadaşlar. Bu arada çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Başladık. Başladık sonra kaybettik. Bu arada arkadaşlar Edgar'ım ben. Kazandık be. Çok iyi arkadaşlar. Ama yıldız oyuncu olamadık. Devam edelim. Yes. Ender çıktı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. 100 kredi. Ve karakterimizi açtık arkadaşlar. Hayırlı olsun arkadaşlar. Destansı diyor. Ems. Bayağı güzel değil mi arkadaşlar? 8 savaşçılar daha. Modu değiştirelim bu sefer arkadaşlar. Tek hesaplaşma olsun. İyi bence.
Hadi sanırım. Yes be arkadaşlar. Canımız da olsun. Sonra ise tekrar devam edelim. Dolmuş bile arkadaşlar. Devam edebiliriz. Şu güçlü biraz arkadaşlar. Şunun yanına gitmeyelim. Bir saniye gideceğim arkadaşlar. Kaybedeceğim arkadaşlar, bir saniye. Tüh. Kaybettik. Devam edelim. 6 kupa almışım arkadaşlar. Çıkalım. Hadi açıldı arkadaşlar. 450 kredi. 31 elması açabilirsin diyor ama bende yok arkadaşlar. Star hediyesi açıldı. Efsane çıksaydı keşke, tüh. Tekrar değiştirelim. Ne oynasak? Sıcak bölge oynayalım. Karakter de değiştirelim. Yeni karakterimiz hayırlı olsun. Tane kostüm açık. Hangisi daha güzel arkadaşlar acaba? Bence bu daha güzel. Bunu seçtim. Ve başlıyoruz. Karakterler bunlar arkadaşlar. Başladık. Uzaktan ateş eden bir karakter gördüğünüz gibi. Roketleriyle ateş ediyor. Bence iyi bir karakter arkadaşlar. Bakın.
Hayır. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar be. Şu Nita'yı bir öldüreyim. Burada Bibi var. 8 biti de öldürürler. Mortis öldürdü galiba. Aha, Nita'nın ayısı. Şunu öldürmek var ya çok zor Brock'la. Öldü. Evet, şurada Nita var gördüğünüz gibi. Şunu öldürmek lazım şu Nita'yı arkadaşlar. Yes. Yıldız oyuncu ben olamadım. Gördüğünüz gibi. Boş verin. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Karakteri değiştirelim. Beğenmedim bunu. Bu koyu seçelim bir bakalım. Haritayı da değiştirelim. Ne seçsek arkadaşlar? Arkadaşlar. Acaba harita oluşturucuyu açamıyormuşum. Boş verin arkadaşlar. Şimdi karakteri seçtik. Çift hesaplaşma oynayalım. Başladık. Evet, karakterler bunlar. Evet, burada Piper ve Crow var. Crow çok güçlü arkadaşlar. Zehirliyor. Poco benim arkadaşlar. Şu an savaşçı arıyoruz. Aha, Colt var burada. Öldürürüm Colt arkadaşlar. Şu karakterden eskiden bende vardı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Öleceğim arkadaşlar. Hayır. Ulti atacaktım onlara. Evet, kupa kazandık. Bir de şunlardan da kazanacağımı düşünüyordum. Boş verin. Şimdi arkadaşlar değiştirelim karakterimizi. İyi. Bu son maç olsun arkadaşlar. Hadi. Evet, başladık arkadaşlar. El Primo'yu seçtim bu arada. Demeyi unutmuşum arkadaşlar. Frank'i öldürdük. Şurada birisi var. Şunun adını bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Şurada Barley var. Günü alalım. Bir takım kaldı. Bir iki takım. Oradalar. Çok uzatmamışım. Tüh. Hadi hadi hadi. Yes be. Bir kişi daha kaldı arkadaşlar. Kazanmışız. Herhalde zehirli öldü. Evet arkadaşlar. Süper Ender çıktı. Kupaları alalım, sonra ise aldık ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videoya.